Şu hayat çizgimiz olsun. Şu da arkadaşlar bireyin öldüğünü temsil eden. Burası bireyin doğduğu anı. Bu da öldüğü anı temsil etsin. Şimdi arkadaşlar bu da tekrardan söylüyorum, hayat çizgimiz basit bir şekil oldu ama şimdi burada neler var arkadaşlar? Şurada okul öncesi var. Eğitimi var. İlkokul olsun. Ortaokul olsun. Yeni sistemde yazıyoruz. Ondan sonra orta öğretim olsun arkadaşlar. Yani lise olsun. Ve yüksek öğretim olsun. Şimdi arkadaşlar bireyimiz doğdu. Bireyimiz doğdu. Okul öncesine kadar aldığı eğitimler. Okul öncesine kadar. Yani bu okul öncesi artık arkadaşlar yeni ilkokula başlama yaşından dolayı üç yaşına kadar indi. Bu çocuk üç yaşında da okul, anaokuluna gidebilir, dört yaşında da beş yaşında da. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada birey doğduğu andan okul öncesine, anaokuluna gidene kadar herhangi bir profesyonel eğitici var mı? Yok. Belli bir mekan var mı? Yok. Belli bir plan program dahilinde mi eğitiliyor? Hayır, eğitilmiyor. O zaman arkadaşlar burada bir kere kesinlikle verilen eğitim informal eğitimdir. Burada verilen eğitim kesinlikle informal eğitimdir. Peki okul öncesinde belli bir plan program var mı? Var. Profesyonel bir öğreticim var. Belirli bir yaş grubu mu gerekiyor? on yaşındaki bir anaokuluna gidebiliyor mu? Hayır, kesinlikle gidemiyor. O zaman arkadaşlar buradaki eğitimim formal bir eğitim. Sonra çeşitlerine bakacağız. İlkokula geldim. İlkokulda da arkadaşlar belirli bir mekan, belirli bir zaman, belirli bir yaş grubu, profesyonel eğiticiler var mı? Var kesinlikle. O zaman burası da formal eğitim. Ondan sonra arkadaşlar ortaokul yine ilkokuldaki koşulların hepsini sağlıyor. Belirli bir yaş grubu, belirli bir mekan, belirli bir konular. Orta öğretim yani lisede arkadaşlar yine belirli bir mekan, profesyonel eğiticiler, yine bir formal eğitim. Yüksek öğretim arkadaşlar yine belirli bir mekan, belirli bir zaman, profesyonel öğretici. Yalnız burada dikkat, istisna var. Burada yaş, yaş sınırlaması yok. Yani bir kişi illa on sekiz yaşında üniversiteye başlamak durumunda değil. Ya da kırk yaşındaki bir birey başlayamaz mı? Üniversiteye başlayabilir. Burada yaş konusuna dikkat. Oradan sizi çeldirmesin arkadaşlar. Ve en sonunda da arkadaşlar üniversite bitti. Hayatımızın sonuna kadar. Artık belli bir bina var mı? Belli bir zaman var mı? Belli bir yaş grubu var mı? Belli bir plan var mı şunları yapman gereken? Sana bu dayatılıyor mu? Yok arkadaşlar. O zaman şuradaki eğitimimiz informal eğitim olacak. Peki bu çizdiğimiz şekil ya da tablo diyelim arkadaşlar. Doğru mu? Tamamen doğru diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar, tamamen doğru değil. Neden doğru değil? Belki aklınıza da gelmiştir. Şimdi bakın, doğduğu andan okul öncesine kadar olan durum informal eğitim. Tamam, burada değişiklik yok. Peki okul öncesine geldik. Dedi ki belli bir yaş grubu, belli bir mekan, profesyonel öğretici, eğitim formal. E çocuk sadece okulda mı yaşıyor? Ailesiyle beraber değil mi? Mahallede arkadaşları değil mi? Komşunun çocuğuyla oynamıyor mu? Komşuya gidip oynuyor. O zaman arkadaşlar okul öncesinde mutlaka formal eğitimin yanında informal eğitim de vardır. Ama formal eğitim ağırlıklıdır. İlk özellik budur. İlkokulda yine arkadaşlarıyla beraber oynamıyor mu? Öğretmeninden bazı davranışlar öğrenmiyor mu? Öğreniyor. O zaman yine arkadaşlar informal eğitim diyeceğiz. Ortaokulda da yine arkadaş çevresi, çevre çok etkili değil mi? Etkili. O zaman yine bir informal eğitim var. Orta öğretimde informal eğitimlerin, daha doğrusu öğrenmelerin arkadaşlar en yoğun olduğu dönemlerden biri de neresi? Orta öğretim, yani lise çağı. Arkadaş çevresi ve sosyal çevresi çok önemli. Değil mi? O zaman biz buraya sadece formal eğitim diyemeyiz. Orta öğretimde yani lisede formal eğitimin yanında informal eğitim de mutlaka vardır diyeceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar orta öğretimin yanında da yine informal eğitimler vardır arkadaşlar. Dedim ki ondan sonra yüksek öğretimde sonra hayatın sonuna kadar, birey ölene kadar eğitim informal eğitimdir. Doğru mu yanlış mı? Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Kime bağlı bu? Bireye bağlı. Yani arkadaşlar burada formal eğitim olabilir. Hocam nasıl olabilir? Şöyle olabilir arkadaşlar. Bakın formal eğitim, biz dedik ki örgün eğitim ve yaygın eğitim diye birbirinden ayırıyorduk. Şimdi bakın bizim buradaki buradaki formal eğitimde verdiğimiz bu örgündü. İlkokul da örgün eğitimdi. Bu da örgündü. Bu da örgündü. Bu da örgündü. Bu da örgündü. Değil mi? Peki yüksek öğretimden sonra informal ve formal dedim. Burada arkadaşlar artık formal eğitimin yaygın eğitimi karşımıza çıkabilir. Nasıl hocam? E birey yaş kırk beş kendini geliştirmek için bakın sürekli veriyorum. İçini boyama, yemek yapma kursuna gidebilir mi? E gidebilir. Nereye giriyor bu? Formal eğitimin yaygın eğitim kısmına giriyor. Yani biz o zaman artık üniversiteyi bitirdikten sonra hayatımızın geri kalan bütün kısmı informal eğitimdir diyemeyiz arkadaşlar. O zaman isteğe bağlı olarak formal eğitimin yaygın eğitim kısmı da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Toparlarsak, informal var, informal var, informal var, informal var, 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 var. O zaman arkadaşlar bireyin doğduğu andan öldüğü ana kadar kesinlikle informal eğitim hayatımızın her noktasında vardır. Kimi zaman çoktur, kimi zaman azdır. Bu duruma göre, yaşa göre, çevreye göre değişir. Peki eğitim nerede? Eğitim. Eğitim. Ben eğitimin tanımında ne demiştim arkadaşlar? Eğitimin tanımında bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla kasıtlı olarak istendik yönde davranış değişikliği, davranış değişikliği sürecidir demiştim. Peki bu eğitim sürecini tanımlarken bu süreç ne kadar dedim? Yaşam boyu dedim. O zaman benim yaşamım nerede arkadaşlar? Bakın doğduğum andan öldüğüm ana kadar. O zaman arkadaşlar aynı zamanda eğitimde doğduğumuz andan öldüğümüz ana kadar devam ediyor arkadaşlar. Çok önemli bir konuya değindik arkadaşlar. Eğitim konusuna. Burada tekrardan söylüyorum. Formal eğitim, informal eğitim, örgün eğitim ve yaygın eğitim arkadaşlar mutlaka demeyeyim de yüzde seksen beş doksan ihtimalinde bir soru gelme ihtimali çok yüksek. Çok yüksek. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. Temel anahtar kavramlarını mümkün olduğunca vermeye çalıştım size. Bu kavramlara dikkat ederek arkadaşlar soruların yüzde doksan dokuzunu çözeceğinize